Merhaba. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, Pikaxe Gaming'e hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün yepyeni bir serimizle karşınızdayım. Tabii Survival. Şimdi daha fazla şeyden bonus sandığı açtım. Yazılar olur. Videolar, bunlar kapalı olacak. Şimdi Survival, Pikaxe Gaming Survival olsun. Pikaxe Gaming olsun. Buradan CD ben size Pikaxe Gaming olsun. Tamam. Yeni dünya yarat diyorum. Şimdi arkadaşlar ne diyeyim, sabah saat 11:48, sabah değil de öğle yaklaşık, işte öğle ve sabah arası diyelim, yani 10'da falan kalktım, sanırsam kalkalı bir saat oldu. Şimdi bu seriyi 40 ya da 50 bölüm ilerletmek istiyorum ya da 30 bölüm en fazla. Ben nerede doğdum bilmiyorum. Bu ne, bu ne ya, sen kimsin ya? Ha tamam al. Ha dur. Ha git. Kaybol. Ha git kaybol. Arkadaşlar oha oha hayvan. Oha odun odun. Ha bonus sandık. Da niye gelmiyorsunuz bana? Lan niye gelmiyorsunuz? Gitsenize lan. Hello. Hello. Ha adamım. Adamsınız. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir şey almayacağım, korkmayın. Hemen geleceğim. Merhaba arkadaşlar, yine ben. Şimdi o kasıyor ya. Bu arada videolarda kasmalar oluşmuş. Yani kasma kasıyormuş görüntüler. Düzelecek arkadaşlar. Bu sadece ne zaman düzelir onu söyleyeyim hemen. O da okullar açılınca anca nedenini söyleyeyim. Ama bir maker, yani bir video birleştirme programı, yani sıkıştırma renderleme programı bulamadım. Onun için böyle olacak. Zaten survival rehberi olacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir balta yapılıyor. Zaten ilk hemen odun toplamanız lazım. Sonra bir kılıç yapımını gördünüz. Bir de crafting table yapımını gördünüz şimdi. Şöyle odunları hemen şöyle yapıyoruz. Şuradan ben keseyim. Başlayayım. Peaceful'u almak istiyorum. Neden peaceful aldın, yani barışçıl aldın derseniz arkadaşlar, peaceful'da yani barışçılda canavar gözükmüyor. Size bunu öneririm. Neden öneririm? Arkadaşlar şimdi bir dakika, kalktı şu an İngiliz AK aldım. Şimdi nasıl desem size, siz nasıl anlarsınız? Şöyle anlatabilirim.
English AQI Peaceful'da şimdi ilk 4 gece, yani 4 gece dediğim nasıl bir gecedir? Ya evinizi yapıp, yemeğinizi bulup, yatağınızı yapıp, meşale falan yapıp, bak şimdi ya da şöyle anlatabilirim. Evinizi yapın arkadaşlar. Koyun bulun, yatağınızı yapın. Her şeyi öğreteceğim. Sonra bir de öyle nasıl şu kılıcınız, yani sword'unuz, pickaxe'iniz, axe'ınız, max'ınız, eviniz, eviniz, tamam her şeyiniz, yemeğiniz, memeniz varsa Peaceful'dan çıkabilirsiniz arkadaşlar artık. Şunu göstermek istiyorum. Tahta kılıç en kötüsü, yani tahtalar. Altın kılıçla aynı güçle vuruyor. Çünkü hemen şuradan şimdi game mode alıp göstereyim de hilekar falan diyeceğinizi biliyorum. Ya da göstermek için bir şey olmaz ya. Gamem, ay şuradan şunu yapalım. Open to lan. Hello hemen Game mode 1 yazıyoruz. Şuradan Gold Sword alıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 attack. Burada 4 attack, attack, attack işte ne derseniz aynı vuruşlarda. 1.6.2 versiyon değişiklikler var. Kalmalı işte. Hemen game mode'dan çıkalım. Gördüğünüz gibi bir şey almadım. Sanırsam çok kötü bir yerde doğdum. Kabulleniyorum. Videolar, bu serilerin videoları 9 dakika olacak. Çünkü survival serimiz olacağı için uzun olmalı. O ses nereden geldi? Korktum bir an. Şöyle yapayım. Bu elmayı yemeyeceğim. Yiyeceğim. Biriktireceğim arkadaşlar. Neden biriktiriyorum lan elmayı? At bulacağım. At bulursam eğer atlara elma yer biliyorsunuz. Ya da buğday. Fark etmiyor. Buraya bu odun toplayacağım. Bir gün için bir hava kararacak şimdi. Bir stack 8 tane yani toplasam bana çok iyi işime yarar. Hemen zaten şimdi şu balta kırılacak gördüğünüz gibi. Zaten elle kırmış gibi güçte kırmıyor. Şimdi hemen crafting table'la kürek yapımını göstereceğim. Evet, pickaxe. Şuraları kırayım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi crafting table'ı sağ tıkla koyuyoruz. Şimdi kırayım mı? Şimdi kaldı. Şimdi crafting table'a sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle yaparız, şöyle yapıyoruz. Şöyle eğer böyle böyle yaparsak bir wooden pickaxe oluyor. Ama bende taş var. O taş olduğu için arkadaşlar bu nasıl tahta sadece tahta olmuyor. Taşları eğer bu şekilde dizersek taşta altında elmaslı oluyor. Hemen biz şimdi tahtadan bir kürek yapacağız. Gördüğünüz gibi tahtadan kürek şu şekilde iki çubuk ve bir odundan oluyor. Zaten kürek şeklini anımsatıyor. Hemen alıyoruz. Şöyle şuradan kazıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen taş bulmak için bu çok değerli bir anam. Nereye geldik biz böyle?
Şöyle şöyle kalsın da çıkarız oradan yukarıya. Şimdi ne diyebilirim başka? Fırın crafting yapımını bir daha göstereceğim. Görmeyen arkadaşlar olmuştur. Belki. Survival serimiz zaten rehber. Survival rehber olarak geçecek. Evet, yeterli olacağını düşünüyorum. Olmayabilir. Yeterli. Taşlarımız. Sanırsam hava kararmadı. Bir video durduracağım, geleceğim hemen arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, sanırsam oyunun sesi benim sesimi bastırdı. Kusura bakmayın eğer sesimi duyamadıysanız. Evet, şimdi taştan pickaxe falan yapımını göstereceğim. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı mantık. Pickaxe taştan da böyle aynı şekilde yapılıyor. Kürek de aynı şekilde. Şimdi hemen bir balta bu şekilde yapılıyor. Taştan da aynı, tahtadan da. Hemen şöyle bir çubuk yapacağım. Ne yapabilirim? Taştan bir kılıç yapacağım hemen. Böyle. Gördüğünüz gibi taştan oldu. Ama şu tahtadan bir kırayım. Şu tahtadan alanı bir kırmak istiyorum. Ya da atayım ya direkt. İlk gün için şimdi ben zaten bu kadar odunu yeterli buluyorum. Düz bir arazi bulacağım. Bir stack odun yapınca. Yeterli bulmuyorum diyecektim. Yeterli buluyorum dedim. Bir stack nedir arkadaşlar? Hemen onu göstereceğim sizlere. Game mode'dan hemen bir geçeyim. Bir şey almayacağım. Alacağım ama geri atacağım. Şu gördüğünüz şöyle 64'lük bir stack oluyor. Böyle. Şu yarım stack, yani 32 tanesi yarım stack oluyor. Bu 32'nin yarısı oluyor. Bu 16'nın yarısı, bu 8'in yarısı, bu 4'ün yarısı, bu 2'nin yarısı, bu da 1'in yarısı 0 ediyor. Yani bu arkadaşlar. Balta yok. Buradaymış. Oluyor. Ha, game mode'daydık. İki odun alacağım çünkü orayı kırdık, şimdi şey ettik. Gitti odunlar. Jungle wood bunlar. Evet. Kusura bakmayın çünkü boşuna kırdık orayı. Çünkü şu ana kadar kırmıştık burayı komple. Şu an 50 odun oldu. Çok iyi. Evi ağaç üstüne yapabilirim ama evi kaybetmek için, evi kaybedip bulmak çok zor olduğu için bu video sıkıcı geçti biraz, rehber falan. İşte idare edin artık siz. Şimdi ben bunu 60 odun bir stack yapıp hemen videoyu bitireceğim çünkü sınırı geçiyoruz. Bundan sonraki videolar güzel olacak, yani kasmayacak. Belki kasmayabilir, belki kasabilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, Pikaxe Gaming'in Survival serisini izlediğiniz için teşekkürler herkese. Görüşmek üzere, hoşçakalın.